Angelo?
Angelo! Angelo!
Sherwood tabii ki mükemmel. Lola iyi. Manati geçtin. Kıl payı. Ve Angelo, hayal gücün inanılmaz gelişmiş.
Teşekkürler.
Ama bu bir tarih sınavıydı. Yani kaldın. Lütfen sınav sonuçlarını ailenize imzalatıp getirin. Ve sakın imzalarını taklit etmeye kalkmayın. Orijinallik kontrolü yapacağım.
Ailesine kötü sınav notu imzalatacak biri olarak epey sakin davrandın.
Aa, sorun değil, imzalarlar.
Ve ömür boyu ceza verirler.
Eğer ailem rahatlamış ve mutlu haldeyse yırtarım.
E şey, e, bunu nasıl bilebilirsin? Aileler asla tahmin edilemez ki.
Kesin olan bir şey var. İş gününün gerginliği üstlerindeyken bu kağıdı imzalamalarını istemeyeceğim.
Bu hafta sonu hava harika olacak. Güneşli hava en mutsuz umutsuzların bile moralini düzeltecek.
Hafta sonu mu?
Aynı bunu düşünüyordum. Ama planımda ufak tefek minicik bir sorun var. Hava tahminine güvenilmez. Kabin sendromu.
Yepyeni Japon mangalım. Biftek ve bambu topu teriyakilemeyi çok istiyordum. Bambu topunun ne olduğunu da bilmiyorum ama... Hayır, yağmur yağmak zorunda.
Hmm, bu durumda parkta yoga dersim de iptal oldu sanırım.
Ben yağmurda oynayacağım.
Hayır Peter, hafta sonumu çamur temizleyerek geçiremem canım, tamam mı?
Beni merak eden olursa odamdayım. Hava değişirse mesaj atın.
Eğer bunu imzalatmak istiyorsam ruh hallerini değiştirmeliyim. Taktik bir, pasta yemelerini sağla.
Yağmur, yağmur, yağmur. Geliyorum.
Hmm, bak bana, ben pastayım. Bir sürü kremam var.
Hey, anne, pasta yapalım.
Pasta mı? Biri pasta mı dedi?
İyi fikir Peter, hepimizi neşelendirecek bir şey. Teşekkür ederim Angelo. Kesinlikle çok yardımcı oluyorsun.
Günü güzelleştirmek için elimden geleni yapıyorum.
Hmm, şimdi de çikolata ekleyelim.
Ee, burada yok. Aa, Elena.
Beni merak eden olursa odamdayım. Hava değişirse mesaj atın.
Hemen dönerim anne.
Bunu açtık artık Cleo. Aramayacak.
Kesin arayacak. Hunter seni beğeniyor Elena.
Kim o?
Hey Hunter. Yani Hunter kapıda bekliyor.
Hunter.
Hey hey Elena, ne haber, nasılsın?
Hunter.
Hmm, galiba çıktın. Görüşürüz Elena.
Oh.
Angelo, öldün sen.
Buldum.
Hepsi bu kadar mı? Bunun üç katı lazım. Tatlım, çikolatayı sen mi yedin?
Hayır. Hey, neden hemen ben oluyorum?
Çünkü genelde sen yersin.
Çikolatamı geri ver.
Ah, alabilirsin. Pastaya yetecek kadar kalmamış zaten.
Pasta yok mu? Aa, aa.
Yavaş ol Elena. Aile paylaşmak demektir.
Ah, İnanamıyorum. Bana magnezyum lazım.
Saçmalama. İkimize de yetecek kadar var.
Saçmalayan sensin.
Elena, babanla bu şekilde konuşamazsın.
Ama o başlattı.
Hiç de bile.
Yeter dedim.
Hayır, sen başlattın.
Hayır, hiç de dedim.
Ben yaptım.
Yeter.
Hayır.
Senin yüzünden.
Yeter. İnsanlar bir yerde kapalı kalıp kaçacak yer bulamazlarsa işte bunlar olur. Bu kabin sendromudur. İşler kontrolden çıkmadan herkesi ayırmalıyım. Motor.
Hiç de bile dedim.
Ee.
Hey Elena.
Olmaz.
Hayır.
Odaya girdiğimde Hunter'ı body page'inde gördüm.
Hunter.
Hadi gel Peter, biraz çiftlik dizisi seyredelim.
Evet, hadi çiftlik.
İkisi tamam. Kaldı iki. Bakalım ne var? Hayır, hayır. Evde yoga. Ah, mükemmel. Hey anne.
Evet canım. Aa, bu kitabı unutmuşum. İptal edilen yoga sınıfımın yerine geçebilir. Namaste Angelo. Kadın savaşçı pozuyla randevum var.
Ve şimdi babam. Hey baba, neden etleri marine etmiyorsun? Güneş çıktığında barbekü için hazır olursun.
İyi fikirmiş Angelo, bence de. Oh, yumuşacık ve sulu et dilimleri. Hayaller gerçek oluyor. Teriyaki.
İşte herkes meşgul ve çok mutlular. Bu da demek ki sınavı imzalatmak için doğru zaman.
Bu da ne demek şimdi ha?
Tam Hunter en sevdiği saç jölesi markasını söylerken elektrik gitti.
Işık olmazsa okuyamam ki.
Teriyaki bifteklerim. Buzdolabı çalışmazsa dayanmazlar.
Hey, Peter nerede? Hayır, dışarı mı çıktı?
Viru, viru, viru.
Bunu duydun mu?
Arabalar yoldan çekilin. Olamaz, Bay İtfaiyeci yardıma geldi.
Peter'ı buldum. Seyredin. Peter'ın içeride olduğunu duyunca öyle rahatlayacaklar ki sınavımı imzalayacak kıvama gelecekler.
Bu harika Angelo.
Bir hiç uğruna ıslandık.
Düşündüm de beklesem daha iyi. Hey, bakın elektrikler geldi. İşte her şey yoluna giriyor.
Güzel. Artık birbirimizin mutsuzluğunu görebiliriz. Tatlım, ışıkları kapatır mısın?
Neden kendin kapamıyorsun? Hapşırmaktan başım dönüyor artık.
Hepimiz yaptığımız şeylere geri dönsek ne dersiniz?
Hey, çiftlik dizisi. Hey, televizyon çalışmıyor.
Dur, baban halleder. Bozulmuş, inanamıyorum. Daha yeni almıştık. Daha yeni aldık bunu.
Tatlım, fırtına sırasında elektrikli aletleri kullanmamak gerekir.
Ben açmadım ki.
Ben de.
<laughs> İşte kabin sendromu her an geri gelebilir. Ruh hallerini değiştirmek için yeni bir taktik gerekli. Sıradaki taktiğimiz... Güneş yine açıyor. Ve işte güneş.
Dışarıda güneş var. Ben yağmurda oyun oynayacaktım.
Yine oynarsın Peter.
Hava durumu sunucunuz fırtına kovasından son haberler. on beş dakika içinde fırtına yerini güneşe bırakacak.
Duydun mu tatlım?
İnanmıyorum.
İnanması güç olabilir. Ama hava durumu yalan söylemez. Şimdi yurtta hava durumu.
Bence bu fırtına kovası yanılıyor. Hala yağıyor.
Dinle. Kuşlar şarkı söylüyorlar. Belki de hava açar.
Hey! Pretzel oynamak isteyen.
Şimdi olmaz.
Hayır.
Aa, hadi ama fırtınayı düşünmeyi bırakın.
Tamam.
Peki.
Önce sen çevir.
Ayağım kırmızı üçgende.
Hayır, o benimki. Seninki mavide olmalı. Hayır, kırmızıda olmalısın.
Hayır.
Bilmiyorum, ben renk körüyüm.
Oh, Angelo, şunu çevirebilir misin?
Aa, tabii. Sarı üçgen.
Aa!
Aa, harika.
<laughs> Aynı anda düştük.
Aynı anda düştük. Berabere.
Hey baksanıza.
<laughs> Tatlım, inanabiliyor musun?
Fırtına kovası haklıymış.
Şimdi ya da asla.
Gidip mangalı hazırlayayım bari.
Hey baba, şunu bakmadan imzalayabilir misin lütfen?
Ne istersen yaparım.
Şansın varsa yoga dersi iptal edilmemiştir.
Anne bekle, şurayı imzalayabilir misin?
Angelo, bu çok kötü bir not. Sana hiç yakışmıyor canım.
Biliyorum evet ama bir daha olmayacak.
Olmasın tabii.
Söz veriyorum.
Dur bir dakika ama nasıl? Yağmur mu? Bu nasıl olabilir?
Yaşasın yağmur.
Peter, dışarıda ne yapıyorsun?
Bu mevsimde hava ne kadar çabuk değişiyor.
Bir görev daha tamamlandı.
Hey, önüne baksana. Çikolata mı düşürdün?
Başka çikolata da mı vardı?
Hayır.
Aa! Elena imzaları çikolata lekesi yaptı. İnanamıyorum. Kağıda imzalatmam gerekecek. Tekrar. Hayır. Sorun yok. Neşelerini tekrar yerine getirmem yeter. Hey çocuklar. Elena'da bir sürü çikolata var. Pasta yapabiliriz. Mükemmel biten mükemmel bir plan.